Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben değişim videosu çekmiştim ve size değişim videosunun devamlı geleceğini söylemiştim. Bugün diyetisyenime gittim. Normalde 7 günün sonunda gitmem gereken 6 günün sonunda gittim. Ve tam olarak 2 kilo vermişim. Hem yağdan hem kilodan. Tabii yağa pek fazla bakmıyoruz. Kilodan tam olarak 2 kilo vermiş gözüküyorum. Bu hafta hiç kaçamak yapmadım ama 3 gün oruç olduğu için 3 gün yani 4 gün diyet yapmış gibi oldum diyetimi. 3 gün oruç olduğu için 3 gün oruca devam ettim. Oruçta da dikkat ettim. Sonra verdiği listeyi uyguladım. Şimdi yeni listem var. Yeni listemi uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Başka ne diyecektim? Ha, bu süreç nasıl geçti mesela? Bayram gerçekten çok zorlayıcıydı. Gerçekten. Annem şerbetli tatlı. Annem bir sürü tatlı yaptı. Annem poğaça yaptı, börek yaptı. Ben çiğ köfte falan yaptım ama onlara yaptım. Ben yemedim. Hiçbir şekilde yemedim. Onlara bir sürü şey yaptım. Onların hepsi gözümün önünde yedi. Poğaça yaptı, börek yaptı. Her gün farklı şeyler vardı ama dedim ki yemeyeceğim. Yani bunu başarmak zorunda. Gerçekten zorlayıcıydı bayram. Bayağı bir zorlayıcı. Normalde şerbetli tatlının hastasıyım ben. Ama yemedim. Yani bu süreci de zaten videolara çektim, göstereceğim size. Biraz zorlayıcı oldu ama insan bir müddet sonra alışıyor. Güzel de oldu. Devam da ediyorum. Bu bilgilendirme videosuydu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Güzel gidiyor ama zorlanıyorum çünkü annem bir sürü tatlı yapmış, börek falan yapmış ama yememeye çalışıyorum. Hiç yememeye çalışıyorum, hiç yemiyorum. Diyetimi tam uygulayacağıma dair kendime söz verdim. Herkes bana tartılmadım ama herkes böyle zayıflamasın falan diye mesaj atıyor. Belki bilinçaltlarını öyle işliyordur diyete başladım diye. İşte ara öğünüm bu kadar. Bir sonraki ara öğünümde meyve yiyeceğim. Meyveyi de gösteririm size. Yani bir haftam böyle rutin geçecek. Sadece bir günümü tamamen size göstermek istiyorum. Bir günde neler yaptığımı. Bir haftam nasıl geçtiğini ve en sonunda diyetisyenime gidip kiloyu verdiğimde Necati abiyle konuşmayı yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir de şunun bilgisini vermemişim. Şu an benim sokağa çıkma saatim olduğu için arabadayım. Şunun bilgisini vermemişim. Ne yediğimi söylememişim size mesela. Sabah ne yiyorum? Sabah kahvaltım vardı. Geç kahvaltı yaptığım için. 4 burgu peynir, domates, salatalık, yeşillik, 5 zeytin ve 2 dilim ekmeğim vardı. Sonra ayranım vardı, zaten videoda gösterdim size bunu. Sonra bir porsiyon meyvem vardı. Sonra da akşam da sebze yemeği, et ya da kuru baklagil yiyebiliyordunuz. Yanında da 2 dilim ekmek vardı. Bol yeşillik salatayla birlikte. Tabii bunları susuz yemeye özen gösterin. Dananın yağsız yerinden yemeye özen gösterin. Dana eti yiyin. Tavuk göğsü yiyin. Öyle şeylerdi. Ondan sonra bir de akşam ara öğünümde de ayran ve meyve vardı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Şimdi yeni bir liste uyguluyorum. O listeyi de size bir haftalık süreçte yine gösteririm. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.